Oğlum bunların hepsi uçuyor.
Abi al işte. Yine mi abi, yine mi ya? Yapma şunu ya. Bu nedir abi her oyunda ya? Böyle bir şey yok ya. Şerefsiz işte ya bak. Köpek ya. Sen oynayacağın oyun olan var ya. Yalnız salak işte mal. Ne oldu? Lan ne gerizekalı adamsınız ya.
Adamın hile var, hile var yanında. Çok hızlı lan, hileye bak, hileye bak, hileye. Lan adam ışınlanıyor ya. Şerefsiz, şuna bak ya. Anasını
Ya 2'de 2 böyle bir şey yok ya.
Ya hileye bak, hileye ya.
Adam hile var.
Ya ne yapayım ben buna karşı, buna karşı.
Gördün değil mi Serdar?
Sisteyim ben, sisteyim. Adam beni vuruyor.
Of of çıldıracağım ya.
Adama bak ya.
Lan beni de alaydın ya.
Abi adamı <laughs> ne sattık lan? Oğlum adam araç patladı. Araçtan hızlı gidiyor maymun.
Oğlum adama bak, şuna bak, Serdar şuna bak.
Görüyor musun?
Adam araç.
Ne yapıyor lan bu?
Bunlar niye bir öldürme diyor? Bug'dan mı?
Ya bu sizin vurduğunuz sayıyı gösteriyor adam.
Ben de 5 gösteriyordu.
Adama bak ya. Araç kullanmasına gerek yok ya. Evet.
Şuna bak ya. Bak bak.
Silahta sekmiyor herifin. Aa.
Çok iyi oynuyorsun ya. Baksana. Öyle loot yapıyor. 17 olmuş bende göründü şu an.
Abi bu oyun bunu algılayıp niye banlamıyor ya otomatik?
O yayın yapan o şerefsiz diyordu ya. Silah da sekmiyor değil mi?
Sekme tabii.
30 mermi aynı anda atıyor. Görüyor musun?
Hmm,
Çok hızlı mermi atıyor.
Bak şu an bunu var ya öldürdü herkes raporlamıştır. 21 kili var. Otomatik banlaması lazım yani.
aynen. Ben de raporlayayım ya. Ya raporlamadım da. Şu anda oynuyorken bir banlansa da bir gülsek ya. Şuna bak ya. Kankam yavaş ya. Yoruldum.
Hakan Yavaş.
Bırakıyor bir de bak. Arkadaşlarını bitirmeye gidiyor. Bırakıyor. Kimin takım olduğunu da görüyor demek ki bak. Hı. Hani göremedim ha. Uzaktaki ne demiyor.
Selamünaleyküm.
27 killi adam birinci oldu ya. <laughs> Of.
Ay. Hayırlı işler. İyi ki silmişim oyunu.